Enes Bey hadi başladı.
Verdim her redimi.
Evet, Enes Bey'i bekliyoruz.
Ayarladın mı?
Enes Bey.
Neyi sen ayarlıyorsun Enes abi?
He.
Enes Bey.
Hayır, Pelin abla kendi mikrofonunu ayarladı mı?
He ayarladı ayarladı. Allah Allah.
Ya onda sıkıntı değil ya. Mikrofonu kapatıp da konuşurum. Ne olacaksa öldük mü sanki? O neydi? Creepy Goose ne dedi? Görevlerini yap dedi. Başka bir şey dedi mi bana? Başka da bir şey demedi ha. Bu nedir? Aa, bunları temizleyeceğim. Ay! Allah'ım. Şurada bir yerde görev var ha. Bu ne? Allah Allah! <laughs> Oğlum o kadar yukarı <laughs> Bir dakika. Oldu mu? Ay çok şükür ya Rabbim. <laughs>
Ne haber abla?
İmdat!
Oo, push to talk'ta mısın?
İmdat!
Tamam hadi. Ya ben seninle gezmiyorum, sen öldürüyorsun sonra.
İmdat! Çağatay beni kovalıyor. Çağatay beni kovalıyor.
<laughs> Kovalamıyorum, yan yana yürüyoruz ya.
Bak bak bak. Bak bak bak. En son Enes'i gördüm. Ölürsem Enes'ten bilin. Harun'u gördüm. Ölürsem Harun'dan bilin. Ah şöyle gözükme ben gör.
<laughs> Yok.
<laughs> Görün bakalım.
Stamina mı var lan bu oyunda? Bazen yaşıyoruz ya.
Alçaklar. <laughs> Nerede? Şurada. Oo, çok rahat gidiyorum. Niye mi istemem? Kapat. Kapat!
Aynen.
Ne yapacağım? Yıkanacak mıyım burada ben? Çiş. Ha şimdi oldu, tamam. Suyun ısınmasını bekliyormuşuz. Clean manifold. Aa!
Efendim.
Enes beni kovalıyor.
Aynı seni kovalıyorum.
Bırak lan peşimi. Gelme üzerime katil.
Ya ne yapacağım sen Allah'ını? Ne yapacağım ya? Bunlar nasıl çalışıyor?
Alo.
Biri dibimde bak ya Hakkı ya Çağatay.
Kim o?
Biri dibimde birisini kesti. Ben de direkt bastım.
Ben değil.
Ya bir şey
Hakkı.
Bir şey diyeceğim.
diyeyim mi?
Bir şey diyeceğim.
Çağatay sen bağırınca o kadar korktum ki.
Tamam bak. Niye?
Açıklaması ben communication'ın
<laughs>
Bak.
oradaydım. Bu ikisi hebele Çağatay diye bağırıyor.
Hakkı'nın üzerine bok atmaktan asla şey yapmam.
Çağatay hebele diye bağırıyor.
Bekle. Bekle.
Ben de anlamadım. Görevimi yapmaya
Oğlum ışıklar kapandı bir anda.
Abi ben
Evet, evet.
Korktum Çağatay bana şey yapıyor.
Hakkı itine ben güvenmem. Benim huyumu bilenler bilir. Ben bu piyasada güvenmediğim bir isim varsa bu Twitch piyasasında onun adı da Hakkı'dır. Teşekkürler.
Ya Çağatay'sa?
Ben size bir şey demek istiyorum. Beni dinler misiniz?
Ben olay yerinde bile
Evet.
Ben Hakkı'yı...
değildim. Ben ne ara... Yok söyle, ben olay yerinde değildim diyordum.
Buyur teyzeoğlu söyle. <laughs>
<laughs>
Bak şimdi.
Etraf teyze kızı.
<laughs> Dur dur hayır. Hakkı'yı hani şey yapmak için değil, temize çıkarmak için değil de ben onunla aşağı doğru gidiyordum. Yok, Hazal'la, çok özür dilerim. Hazal'la aşağı doğru gidiyordum. Mehmet olduğu yerde duruyordu. Sonra bir anda sabotaj oldu. Mehmet hareket etmeye başladı. Benim düşüncem
Sonra Çağatay bağırdı.
Abi bak.
saat, evet saate bakıyordu bence.
Emmioğlu bak.
Oyun boyunca Pelin ablayla bir kere karşılaşmadık ama söylediği tek doğru bir şey var, o da benim güvenilmez oldum.
Evet. Ama ben seninle hayat içerisinde çok
Ben Mehmet'ten
Bak ben oyun başından beri
karşılaştığım için.
şüpheleniyorum.
Hazal
Haberiniz olsun. Şu an skip atıyorum ama Mehmet'ten şüpheleniyorum.
O zaman ben de skip atıyorum.
Okey ben de şöyle bir şey söylemek istiyorum.
<laughs>
Hadi bakalım.
Hadi skip atalım.
Çağatay bağırınca ben orada Çağatay'ın cesedini aradım kesin öldü diye.
Abi ama şu anda ben şey neyse.
Kamoncuk kardeşim sana güveniyorum çünkü cinayet yerinde değilim.
Ha canım.
<laughs> Hiç dinlemiyor Kamoncuk seni ama.
Ben görev yapıyorum.
Hadi kardeşim hadi.
Ben görev yapıyorum hep. Hazalım gibi oldum.
Tabii teyze kızı.
Şu anda
<laughs> Değil mi şimdi?
<laughs> Aptal salak.
Ben değilim.
Tamam kıcıcım.
<laughs> Eşim. Eşim. Eşimin eski eşi. Ördek eşim.
eşimin
<laughs> Clean manifold tamam. Çipleri çıkarayım. Ha, şey. Ha, burası değil mi? Burası değil lan. Tenim. Ya bok etmişsin her yeri ya. Benim. Canım benim. Hepsi bitti benim. O zaman şimdi işimizi yapalım. <laughs>
<laughs>
Samancık.
Sen niye gülüyorsun?
Ne var?
Chat'te kimi öldürelim diye mi gülüyorsun? He?
Hayır be, normal chatle gülüyoruz be, sana mı soracağım? Suratına osururum senin ha.
Ya.
Suratına osururum. Aklın şaşar. Neredesin? Göremiyorum da seni. Turuncu bok.
Ama suratımıza niye osuruyorsunuz?
Küçük bok ya.
Onun da seviyene bak.
Ben neydim? Ben hangi daktım? Bir şey daktım.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Zekalı ya. Sana ne yapıyor oğlum?
<laughs> Çok iyi. Oradaki broadcast'e şey yapalım.
O nasıl öyle gözüktü? Bir daha yap.
Ne? Dur. Abla gel sen. Bak gel buraya. Bunu buraya gel buraya.
Neredesin hadi? Neredesin? Görmüyorum ki seni. Neredesin? Dur bakayım.
Aşağı gel. Bak.
Aa, bitti görevler.
Lan.
Aa, biz kazandık.
Abi nasıl ya? Oğlum görevleri de arttırın biraz ya.
Al işte Mehmet'miş.
Mehmet.
Görevleri abi.
Tam görevler. Pelin abla oradaki şey broadcast, ona tıklayınca herkese konuşma yapıyorsun.
Ya
Aa,
Bu arada ben bilerek
Ya yakınında olsun olmasın herkese yapıyorsun.
Kamil Koç'un değerli olsun.
Bir şey diyeceğim, ben oyun boyunca görev yaptım. Pelin abla birden yükseldi bana, dedim ben acaba hani vigilante falan mıyım?
Yü.
Ben dedim Mehmet diye Hazal. Sen niye bana inanmıyorsun?
Ay ben durup durduk yere sana yükselmeyi seviyorum ya o sebepten.
nereden bileyim? Benim tek bir görevim vardı. İki tane ceset yemek, hiçbir ceset görmedim.
Doğru doğru. Ama ben olsam ben de bana şey yapardım.
Hadi hadi. Hadi. I am ready.
Bir şey diyeceğim ama.
Ready.
İki ceset yiyince kazanacağım.
Ben tertemiz bir insan. Ben yine üçgen görüyorum. Bu ne?
Bak benim kırmızı süveterim var.
Pelin abla.
Bak benim kırmızı süveterim var.
Mimik ghost ne demek? Mimik ghost ne demek?
Bak benim kırmızı süveterim var. Bak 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 bak.
Sen yakışmış he.
Bak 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 bak.
Bir şey soruyorum.
Ha.
Abla.
Ne?
Pişt, mimik, mimik ghost ne demek?
Ya söyle ne?
Böyle kırmızı beyaz bir şey var. Mimik ghost.
Bilmiyorum ki ben de. Ben görev yapmaya gidiyorum. Benden uzak.
Ya
Şimdi aralıksız ceset aramam lazım. Ceset. Ne yapıyorum ben? Ha, burada. Ben şey.
ne yapıyorsun?
Pıt pıt pıt. Yürüyorum.
Frekans ayarladım.
Yürüyorum.
Frekans.
İyi yapmışsın. Freka.
Bak benim en üstte iki tane bak. Kim o?
Selamünaleyküm.
<laughs>
Kim var?
Merhabalar arkadaşlar.
Ah! Bir şey oldu.
Oğlum niye basıyorsun? Ya Mehmet.
Neden bastın güzel kardeşim?
Neden bastın Mehmet?
Mehmet.
Arkadaşlar,
Mehmet.
Neden bastın?
arkadaşlar.
Ha.
Tek amacım Pelin ablanın şu üstündeki kırmızı elbiseyi görmeniz.
Tamam söyle neden bastın? Ya Mehmet asar mıyız?
Ya benim kırmızı tişörtümü ama bir söyleyeceğim.
Lütfen şuna verin ya. Lütfen, lütfen ya.
Çabuk herkes işini gücünü bırakıp benim kırmızı tişörtüme baksın.
Ya lütfen ya. Çok güzel.
Evet.
Tamam vallahi çok güzel. Vallahi çok güzel ama asabilir miyiz arkadaş?
Peki bir şey diyeceğim.
Ay saçmalama be.
Oy verebilsem vereceğim.
Bir dakika. Mehmet'in görevi belki kendini astırmak.
Hayır oğlum.
Tamam kazansın ya. Bu çocuk da oyun kazansın ya.
Öyle olsa Enes anında şey yapardı. Ay Enes diyorum pardon. Mehmet anında böyle hemen söylerdi. Ben aslında teşekkürler derdi.
Bu arada bu en baştaki bekleme süresini kısıp diğerine ekleyelim oylamaya.
Çağatay çakma bir bırak çakma.
Öğrenecek Enes Bey inşallah.
Ben çakacağım. Şu süre bitsin.
Nasıl Bir şey söyleyeceğim. İyice artık böyle ahlaksız bir ekip oldunuz yani. Ben şahsım adına sizden utanıyorum.
Evet.
Öyleydik zaten.
Ayıp be.
Verdim.
Ben Çağatay'a verdim.
Ben direkt Mehmet Azı lütfen.
Ayıp.
Lütfen.
Ayıp.
Çağatay.
Mehmet Ali Bey.
Ben her zaman skip
Efendim.
Enes.
Çıkışa gel, çıkışa.
atmaktan yanayım ama siz bilirsiniz.
Çıkışa gel oğlum, çıkışa gel.
Enes oy.
Evet, teşekkürler Enes Bey. Enes Bey bizimle görüşüyor musunuz bu arada?
Absolut ya.
<laughs>
Enes harbi ya.
Evet ya.
Görüşelim.
Absolut. Yandan oyun mu oynuyorsun? Ne yapıyorsun?
Yandan New ha?
Yo, ne
Dungeon yapıyormuş değil mi?
<laughs>
Hadi bakayım.
Aa.
saatler önceydi kardeşim.
Yapıyorsun bu sporu.
Ay. Aa, pamuk şekerim.
Pelin abla merhaba.
Mini bu pamuk şekerim. Ne yapıyorsun?
Görev yapacağım abla.
Tamam gel bir yap. Ay. Ay, ay ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Biraz daha şunu düzeltelim Hazal. Hazal.
Efendim.
Kırmızı kazağım hakkında ne düşünüyorsun?
Şey mi düzeltelim? Çok yakışmış.
Evet, baksana böyle meme kısmındaki tüylerimi belli ediyor.
V yaka olması çok güzel olmuş.
Evet, meme kısmındaki tüyleri belli ediyor.
Evet.
Bana çok yakıştı gel.
Bu ne kardeşim? Kimse bunu açmaya gelmeyecek mi?
<laughs> Kardeşim geliyorduk da yani burada fikir alışverişi yapıyorduk izninle. Zort. <laughs>
Kardeşim
Ya hala kıyafetinin... Bak şimdi. Dur dur.
Önemli bir duyurum var.
Bu ne?
Ya ya. Ay.
Öldürdünüz mü Harun'u?
Aa dur gidin bakayım.
Yoksa kıydınız mı Harun Bey'e?
Aa Harun.
Harun nerede lan harbiden?
Harun.
Sen Harun neyine güldün ya? Burada çıkmaz mı ya?
Oğlum bu ne diye bağırdı ya aptal gibi. Harun. Harun.
Net biri öldü ya.
Dur dur bekle bekle dur. Bir emin olalım da.
Kokusunu alıyorum.
Emin olalım dur.
Dur, ya. Taba basıp yürüyeceğim bu sefer ölü biri göremem diye şey yapıyorum ya.
Abi benim ölü birini görmem lazım görevim gereği.
Harita biraz geri. Hah burada.
Hakkı burada yaşıyor.
Tamam.
Ne yapıyor orada peki mal gibi durmuş?
Tamam ama Hakkı henüz ölü değil.
Burada da kimse yok.
Burada
Burası da temiz.
Bu görev harbi kafa istiyormuş.
Ne yapıyor?
Forklift mi lan o?
<laughs> Forklift salak o forklift.
Forklift dedim ya. Allah Allah.
Forklift değil, forklift.
Hayır bu arada öyle bir şey demedim ya.
Fortnite.
Nereye gidiyorsun ya?
Oğlum ceset arıyorum. Aa. Bak şikirim.
Aha! Hazal geçti oradan. Oradan Hazal geçti.
<laughs> Tamamdır, sakin ol. Enes de burada.
Tamam. Yok hani biri ölmüşse diye dedim.
Enes de burada. Allah'ım kesin Harun öldü ya.
E Hazal?
Bir yerde cesedini bulamıyoruz şu an. Ve bize ayar oldu var ya, cesedini bulamadık diye. %100. Harun. Yok ki piyasada. Harun. Ne bu Harun? Harun. Harun.
Harun burada burada, gel gel.
Dur geldim, dur bakayım.
Harun neredesin oğlum, biz senin cenazene
<laughs> Nerede görmedim aptal. Ay.
Yani konuşmak istiyorum, konuşamıyorum.
Harun.
konuşuluyormuş onda ya.
Evet ben de konuşuyorum. Burada biri var, gel.
Oğlum öldün sandık lan.
Aa, gel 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 gel.
Ya
Ben elektrikleri düzeltin. Broadcast neredeydi broadcast? Burası. Yani Koç Turizm'in değerli yolcuları. Kek servisimiz az sonra başlayacaktır. Kim öldü? Ölen var mı? Git bakayım, ölen var mı? Bakayım. Ama bu sarsın.
deliğinden bakıyorum.
Alo?
İşte bu.
Oğlum bu ne?
İşte.
Herkesi hasta mı ettin?
Evet.
Oğlum bana ne ara bir şey bulaştırdın ki?
<laughs>
Bana nere bulaştı lan?
Abla seninle odaları geziyorduk ya, o an saçına tükürmüş olabilirim böyle puh diye.
Ama bize hiç şey gelmiyor, bildirim gelmiyor mu?
Yo.
Evet gelmiyor.
E bok nasıl anlayacağız abi?
Gelmez ki zaten.
Ya bu mimik ghost ne demek
Bok yine bok.
Abla işte herkes öyle yanına bulundurmayacaksın işte.
Hayda! Hadi lan! <laughs>
Bundan sonra kimseye güvenmiyorum.
Hazan mimik ghost ne demekmiş baksana.
Verdim redimi.
Ben de verdim.
Şu meme işini
Ya o Engi de çok güzel bu arada. Tamam hazırım. Ben sabotaj mabotaj yapabiliyorum lan şu an. Yürü kardeşim. Ay kır kır. Aa. <laughs> Rote'de hoş geldin. Ah, öldürecek mi beni?
Ben lover'ımı arıyorum. Lover'ım bu.
Ne istiyorsun benden?
Alo. Lover lazım bana, lover.
Hmm.
Lover olak mı?
Lover ne ya?
Aa, aşk mı lazım sana?
Sanırım sevgili.
Harun.
Evet manita
Aa, ben olamam. Batuhan vurur seni. <laughs> Falan. Ne var?
Harun, ben Harun'a aşıkmışım.
olak mı? Ebele sen olak. Aa! Lan ebele.
Oğlum bir yer
Ben ebeleyi
Ben
patlıyor lan.
seçmişim.
Harun'a aşık.
Lan bir yer patlıyor.
Ha.
Aşkınıza başlayacağım şimdi ya.
Ya
Bize ne?
Aptal bir de gelmiş şey diyor love olalım.
gebersinler bana ne ya.
<laughs>
Ben Harun
Ay nereden duracak bu?
Şuradan bir şey yapacağım.
you man. I love you. Harun beni öp kokla.
Lan! Oğlum! Nereden duruyor bu? Allah'ım delirirsin.
Gel gel böyle gel.
Nereden duracak bu? Ay.
Ben Harun'a aşığım.
Hazal.
Azal. <laughs>
Sende var mı imposter?
Çok şükür korktum da hıçkırığım geçti. Al işte. Al işte adam gitti. Alo.
Adam demezsek.
Alo.
Ne diyelim?
Hepinizi canı cehenneme.
Aa, Hakkı mı öldü?
Hadi gidelim ebele.
<laughs>
Çağatay
Çağatay Çağatay.
Hepiniz geberin Harun aşkım gel. Seval
Hayır, adam
Çağatay öldü abla, ben
Hadi
abla gel.
yaşıyorum.
kalk gidelim skibe bas skibe.
demezsek deyince, sen adam demezsek deyince ben de dedim herhalde dedim Hakkı öldü.
Ben Çağatay'ımı da bilirim. Benden farksızdır o da.
Ebele sakın bunlara kanma. Skip atacağız tamam mı?
Kim buldu Çikita'yı?
Tamam aşkım.
Ne?
Kim buldu Çikita'yı mı?
Niye siz böyle ortak gibi konuştunuz?
Bir dakika.
Harun.
Sana ne?
İkisi love'lar çünkü
Seni hiç alakadar etmez.
Sana ne?
ikisinin arasında love var artık. Harun'a aşık olması gerekiyormuş.
İkimiz lovers.
Gitti Mehmet'e aşık oldu ki orada ben de varken gitti Mehmet'e aşık oldu. Ne alaka yani?
Mehmet sürekli bana sana aşığım diyordu o yüzden.
Ama he.
Ben ne demek sana
Nasıl yani?
Aşığım.
aşık?
Hayır Harun aşkım ben sana aşığım.
Ebele kandırıyor. Ben bir şey diyemem o şerefsiz bir şeyler planlıyor.
Hayır ben
Ya ben bir şey söyleyeceğim. Ben içimizdeki en it kişiden şüpheleniyorum.
sana aşığım. O haklı.
Haklı mı?
O zaman Hazal.
<laughs>
Güzel şaka. Arada yap.
Bu sadece bir şüphedir.
Yapıyorum yapıyorum.
Herkes kendisine dikkat etsin.
Oha!
Oğlum ne alakası var?
Gitti mi?
Yok.
Harun aşkım yatağımıza geçelim.
Ne oldu Azap? Heyecanlandın gitti mi deyip?
Ben konuşmaya gitmek istiyorum.
Ben var ya ben. <laughs> Şey tripleri. Hani böyle tipler olur ya. Ben var ya ben. Cebimden çıkarırım. Hemen şak, hemen anlarım orada kim hain kim değil. Hemen anlarım. Kim zortlak, kim hortlak hemen anlarız. Kaçıran mı seni söyleş teyze kızı. Bir alt oda mı lan? Allah kahretsin her şeyi. Allah. Ne o bu Enes ne yapıyor bu? Uçi.
Harbi.
Harun aşkım bir şey oldu mu sana?
Hakkı ölmüş.
Tek şüphelendiğim şahıs ölmüş.
Pamuk şekeri gördüm en son.
Nerede bulundu bu ölü?
Harun'um.
Benim yanıma gelen kimdi? Ben şeyi tamir etmeye gittiydim. Neydi o sabotajın adı? Orada işte cesedini buldum. Ama benim yanıma biri daha geldi benim arkamdan. Hatta beni suçlayacak diye korkuyorum şu an ama.
Sabotajın orada derken?
Bir şey oldu.
Ne oldu ya?
Ben pamuk şekerleydim.
Elektrik mi gitti? Bir şey oldu.
Life support, life support.
Ne olduğunu okumadım. Ha o tamam.
Sabotaj oldu işte, ne bileyim ben.
Ya sabotaj oldu.
Enes yapmış olmasın. Sabotaj olmadı mı pamuk şeker?
Vallahi şöyle diyeyim, Hakkı'yı suçlayan herifler hayatta.
Enes Bey, Enes Bey, Enes Bey, Enes Bey, Enes Bey. Siz aşağı taraftan yukarı tarafa niye çıkıyordunuz ki sabotaj aşağıda durduruluyordu?
Efendim. Bloklandım çünkü kendimi göremiyorum.
Yedim, yakaladım seni bok.
Yalan, yalan.
Ne? Görüş kapatmıyordu ki bu.
Zort.
Görüş kapatmıyordu ki yalancı.
Zortingen.
Yalan, yalan.
Zortingen Streise Enes.
Oğlum niye yalan söyleyeyim, Allah Allah.
Niye
Harun aşkım kime skip
Neyse ben
yalan söylemiş?
atalım?
Salak, çünkü oyundayız,
Bas o Enes'e,
Harun kardeşim
oyunda yalan söylemek.
bas bas bas.
Bazan.
bir şey diyeceğim.
Bas aa.
Muhtemelen Çağatay şeydi. Kanadalıydı. Harun katilimiz.
Kanadalı mıydı?
Hayır, Harun benim aşkım.
Kardeşim ben aşk adamıyım. Seninle uğraşamam. Bay bay.
Benim aşkım.
Ben Harun'a Nasıl veriliyor?
Bak bir şey söyleyeceğim. Garip gelen kısımları söylerim. Hazal diyor ki ben diyor sabotajda buldum diyor Hakkı'nın cesedini. Sen sabotajın o taraftan yukarı tarafa doğru çıkıyordun. Sebebi ne yani bunun? Çünkü ben aşağı inmeye çalışıyordum.
Ya bir sebebi yok.
Kimse tarafından da bloklanmadın. Çünkü yanında kimse yoktu.
Duvara çarptım, duvara çarptım.
Bu hiç akıllı bir...
Kimse benim aşkıma engel olamayacak.
<laughs> Love adamı Harun.
Bas ebele oyu.
Oğlum niye Harun'a veremiyorum ben?
Basam. Basam.
Al.
Neden acaba kardeşim?
Bu müzik ne ya?
Aa Enes oy veremiyorsa şey. Bir tane oy veremiyordu.
Aa.
Hangisiydi ya? Bir görevde oy
Ne ya?
Boşluk.
veremiyordun.
Aa, çok gerginim, ne o?
Enes bay bay aşkım.
Hangisiydi ki? Unuttum.
Git bakayım bir. Al işte.
Ne dedi?
Bir daha dedi geri dönemez dedi. Aha!
Vulture'du Vulture.
Ağla.
Aa.
Ay şey Falcon'du Falcon'u.
Bir falcon bir yelkon.
Hakkı dedi. <laughs> Hakkı da itmiş ama farkındaysanız Hakkı da it bir karakter.
Hakkı beni bir güzel öldürdü var ya.
<laughs>
Çağatay dedi ki şimdi birazdan biri ölecek dedi. Ben bastım Çağatay'a.
Ben öyle.
Aa!
<laughs> Bastım diye.